Herkese merhaba. Bugün Photoshop'ta silme, çizme ve yazı nasıl yazılır bunları göreceğiz. Şimdi ilk başta önceki videolarımızdan da hatırladığımız gibi yeni bir fotoğraf getireceğiz. File'dan Open diyerek ya da karşısındaki CTRL O kısa yolunu kullanarak, kısa yolu kullanarak buradan istediğiniz bir görseli indirme nasıl yapılır bunu da göstermiştim. Kartlara eklerim. Bunu açıyoruz. Bunu buradaki Rectangular Tool'la alıyorum hepsini. Edit'ten copy de diyebilirsiniz kopyalayıp ya da CTRL C diyerek bu sayfama gelip CTRL V diyerek ve CTRL T diyerek büyütebilirsiniz. Kısa yolları kullanmak çok önemli. İşinizi hem daha hızlı hale getirir hem de size daha büyük bir kolaylık sağlar. Burada panelden aramaktansa. Şimdi silme işlemi için Eraser Tool'umuz var. Şimdi bu Eraser Tool nasıl çalışır buna bakacağız. Şimdi burada ilk başta burada silgimiz ne büyüklükte olsun ya da ne küçüklükte olsun yuvarlağımız bunu gösteriyor. Şimdi biz bir 45 santim yapalım. Yumuşak kenarı seçiyorum ya da burada istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. Ben daha böyle yumuşatarak silmesi açısından bunu seçtim. Sonra burada opaklık diyor. Şimdi bu opaklığı düşürürsem silmek yerine gördüğünüz gibi böyle blur etkisi yaratıyor. Ama ben bunu yükseltirsem %100, 87, 97 bu şekilde yapar isem gördüğünüz gibi tamamen siliyor. Şimdi daha büyük bir yeri silmek istiyoruz diyelim. Buraya geliyoruz yine bakın bu kısma. Sol tık yaparak burayı büyütüyoruz. 146 santim geldi şu an. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde büyükçe silebiliyoruz. Veya ne yapalım? Küçültelim. 14 santim yapalım. Şu kısma gelelim. Yaklaşalım sayfamızda. Şuradaki sarkan kısımlardan silme yapalım. Şimdi mesela bunu Ama yani bu ince detayları büyük silgide elbette ki yapamayız. Bu yüzden küçülterek sarkmaları düzeltebilir veya bir yazı yazdınız ve bu bir fotoğraf halinde bunu hemen silebiliriz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz silme işlemini. Silme işlemiyle ilgili hiçbir sorun olmadığını düşünüyorum. Şimdi çizmeye geçelim. Ne çizeceğiz? Şimdi buradan kalem aracımız pen tool'umuzu alalım. Şimdi yaklaşıyorum. Neresini çizelim? Şu kısımlardan çizelim mesela, daha küçük bir alan. Şimdi sol tık yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Bak, şekline göre kavis sağlıyorum. Yine ve yine. Ama bakın tabii ki bunu yaptık. Evet. Şimdi bunu kenara alalım. Daha detaylı bir şekilde gidelim çizdiğimiz kısmın yanına. Şimdi buna bir yazı yazmak istiyoruz. Ne yazabiliriz? Şimdi bakalım. Buradan isterseniz horizontal type tool ya da klavyenizdeki T harfine basarak yazı yazabilirsiniz. Şimdi biz deneme amaçlı buradan yapalım. Buradan şimdi renk ve renk seçelim ilk başta. Yazı stilinden ziyade buradan istediğiniz renkte seçim yapabiliyorsunuz. İster buraya tıklayıp bir şey yazabilir. İsterseniz <laughs> çok büyük çıktı bir an. Çünkü bunu bir tık daha 12 yapabilir. Ama tabii büyük başlıklar atmak için 72'ye kadar çıkabilirsiniz. Buradan rengi seçtik. Yazı stilini seçelim. Diyelim ki bu olsun. Hadi. Hala büyük yazıyor. Ha, biz çok yakınız. Tamam, neyse küçültmeyelim. Uzaktan baktığımızda bu sefer belli olacak. Uzunluk kaç santim diyelim? 20 santim. Yani burada teknik çizim eğer yaparken nasıl olacağını gösteriyorum size. Şimdi bunu yazdım bu şekilde.
Bunu elbette bu şekilde küçültüp büyütebilirim. Şu an 6 santime getirdim. Ya da tekrar dediğim gibi büyütebilirim. Bakın böyle yaklaşıp bakabilirim. Biz buradan ne anlıyoruz? Bunun uzun kısmının 20 santim olduğunu anlıyoruz. Teknik çizim yaparken, çünkü teknik çizimler evet Illustrator programında yapılıyor daha çok. Ama paftalama, yani A4 boyutuna getirip diğer bilgileri yazmak Photoshop'ta yapılıyor daha çok. Bunu gördüğümüzde de bize zaten kolaylık sağlayacak bu öğrendiklerimiz. Şimdi şu şekilde ben bu yazıya tekrar bir geleyim. Şimdi mesela hepsini seçtik. Buradan bir başka bir yazı stili seçelim. Mesela bu olsun ya da ne bileyim kenarda olsun, ya tam ortada olsun. Yani burada istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Silme, çizme ve yazı yazma bu şekilde. Şimdi